Selamun Aleyküm, hayırlı günler diliyoruz değerli izleyenler. 27 Kasım'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 1919 Birinci Dünya Savaşı'na Almanya ve Osmanlı saflarında katılan Bulgaristan, alınan yenilginin ardından müttefiklerle barış anlaşması imzaladı. 1943 Seyit Abdülhakim Arvasi vefat etti. Son asırda yetişen, zahir ve batın ilimlerinde ve dört mezhebin fıkıh bilgilerinde yetişmiş ve ruhaniyet ilminin mütehassısı bir alimdir. Arvasi ailesi 600 seneden beri ilim yaymakla ve en üstün insanlık meziyetlerinde numune olmakla tanınmış, halk arasındaki ayrılıkları gidermede, kardeşliği ve birliği sağlamada büyük vazifeler üstlenmiş ve bunları devam ettire gelmişlerdir. 1950 Kore'de çok kanlı çarpışmaların yaşandığı ve günlerce süren Kunuri Savaşı başladı. ABD'nin sözde yüksek menfaatleri uğruna Kore Savaşı'na sürüklenen Türkiye Tugayı, Kunuri çatışmalarında Kore kuvvetlerinin geceli gündüzlü 3 günlük ağır taarruzuna rağmen bulunduğu hattan çekilmedi ve müttefik 8. Ordu'nun geri çekilebilmesini sağladı. Tugay, Kunuri Savaşı'nda 237 ölü, 387 yaralı ve 201 kayıp vermiştir. 1976 CHP, Sosyalist Enternasyonel'e üye olacağını açıkladı. Komünizmin dünya çapındaki organizasyonu olan Sosyalist Enternasyonel'e üye olan CHP, halen bu kuruluşla ilişkili çalışmaktadır. 1981 Ankara'da 901 öğretim üyesi Yükseköğretim Kanunu'na karşı çıktı. Bu karşı çıkışlar junta yönetiminin üniversiteleri ideolojik karakollar tarzında dizayn etmesine engel olmamış, aksine protestocu öğretim üyelerinden birçoğu çeşitli şekillerde cezalandırılmıştı. 2002 BM silah denetçileri 4 yıl aradan sonra Irak'ta yeniden denetimlerine başladı. ABD'nin Irak'ı işgal etme bahanesini bulma yönünde canhıraş gayret sarf eden Birleşmiş Milletler bir sonuç alamayınca işgal uydurma istihbarat verilerine dayandırılmıştı. 2013 Mısır'da darbe karşıtı gösteri yaptıkları için gözaltına alınan Sabah 7 hareketine mensup 21 genç kızdan 14'ü 11'er yıl hapis cezasına çarptırıldı. 7 genç kızsa yaşları 18'den küçük olması dolayısıyla ıslah evine gönderildi.
2014 Ege Üniversitesi'nde başörtülü öğrencileri okula almamakla ısrar eden ve hakkında işlem başlatılan Renan Pekünlü tutuklanarak cezaevine gönderildi.